Bazen yemeklerle ilgili aksilikler olur. Bütün olay onlarla başa çıkabilmek. Hangi sorunun müthiş lezzetli hileler bulmana yol açacağını bilemezsin. Ah, çok iyi uyudum. Bu yeni mi? Umarım burada süt vardır. Bugün büyük bir kase kullanacağım. Ya da herhangi bir kase, fark etmez. Of ya! Şimdi bunu nasıl yiyeceğim? Galiba kahvaltı yalan oldu. Ama ya farklı bir açıdan düşünürsem, o zaman başka bir şey olur. Kutunun altında bir delik aç ve ön kısmını dikkatlice kes. Şimdi de içerideki torbayı kes. Sütü dök. Ve işte kendine bir kase yapmış oldun. Oh, nihayet yiyebileceğim. Vay, kahvaltıya yumulmuşsun Vicky. Bir kişiye daha yer var mı? Zaten kaseye ne gerek var? Elma ve tarçın en sevdiğim ikili. Özellikle de kek yaparken. Biraz da süt. Ay pardon. Bu kahve resmen beni çağırıyor. Bana aldırma. Bunu karıştırıyorum sadece. Yani çırpıyorum. Aa! Kahve makinesi. Bu da fena uçtu ya. Nasıl temizleyeceğim şimdi? Dokunulmayacak kadar sıcak. Ama bu aslında işime yaradı. Sanki küçük bir pankek tavası gibi oldu. Kim derdi ki? Muhtemelen tadı da güzeldir. Evet, yağı versene. Vitesi yükseltiyoruz. Kim bu şeyin bu kadar çok amaçlı olacağını bilebilirdi ki? Mini pankekleri kim sevmez? Ey şuna bak. Çevirelim. Çok iyi. Biraz hızlandırabilir miyiz? Acıktık. Tamam, neredeyse hazır. Bayağı güzel bir kule oldu. Resmen ağzımın suyu akıyor. Bir de bana sor. Tamam, hadi yumulalım. Boyları küçük olabilir ama lezzetleri müthiş. Biri cupcake mi ısmarladı? Zehirli falan mı diye bir tanesini denesem iyi olur. Hepsi ağzıma sığar mı?
Vicky, arada nefes almayı unutma. Cupcake yerken Vicky'ye dokunmayın. Ah, harika. Tatlılığı da tam yerinde. Komik olan ne? Yüzüme mi bulaşmış? Ay, kremaymış. Haber verdiğin için sağ ol. Niye cupcake yerken ortalık bu kadar batar ki? Sanırım buna bir çözümüm var. Basit bir hareketle işte bir cupcake sandviçin oldu. Krema da korunaklı bir yerde. Ve tadı hala müthiş. Bu cidden zekice Bella. Azıcık çevir ve hop, sandviç hazır. Aa evet, müthiş bu. Şerefe canım. Sonra konuşuruz. Meyve suyu da bayağı lezzetli. Ah, selam Vicky. Hiç bu kadar susamamıştım. Şuraya bir meyve suyu doldurur musun? Sanırım son kalanı içmişim. Aa, kusura bakma Vicky, hepsi bitmiş. Ay ama içim yandı. Ne diyeyim şimdi bilmem ki. Elma mı? Sıkı dur Vicky, buldum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Önce buzluğa birkaç elma koy. Ha? Biraz zaman ver sadece. Orada işlerini yap sen de. Sonra bana teşekkür edecek. Şimdi bekleyelim. Zaman müzikle daha çabuk geçer. Yendim seni elma efendi. Vakit geldi. Orada nasılsınız bakalım elmalar? Evet, donmuşlar işte. Ve çözüldüklerinde biraz daha yumuşadıklarını görürsün. Yani artık onları sıkabilirsin. Hem de sadece ellerinle. Şu nefis meyve suyuna bak. Taze elma suyu gibisi yoktur, değil mi? Vicky buna bayılacak. Şerefime. Aman tanrım Bella. Nefis görünüyor. Taze meyve suyuna bayılırım. Oo, dünyanın en ferahlatıcı şeyi bu. Bir daha hazır meyve suyu almayalım. Yazın en iyi yanlarından biri haşlanmış mısırdır. Vicky, yemek hazır, hadi gel. Mısır mı yaptın? Alabilir miyim?
Ay, bir sorunumuz var. Yemeyeyim en iyisi. Dişçim beni öldürür. Aa, benimle mısır yemeyecek misin şimdi? Şu metal şeylerle olmaz. Ama bu haksızlık. Üzgünüm. Bunlardan ister misin? Çok iyiler. Ama bir haşlanmış mısır değiller, orası kesin. Ve onun kadar sulu da değiller. Şu ısırmaya bak. Ben de elimde şişle böyle kaldım. Aslında belki de bu şey işime yarayabilir. Bir bakayım hele. Şunu boylu boyunca geçirsem mesela. Ah, taneler çıkıyor. Evet. Vay canına. Bu tüyoyu kullanmak için illa da protezin olması gerekmez. <laughs> İçinde biraz bir şeyler kalmış Bella. Kızların akşamı bayağı iyi geçiyor. <laughs> Bu da kim? Ne? Alex benden ayrılmak mı istiyor? Ne yaptım ki ben? Ben dünyanın en iyi kız arkadaşıydım. Bak, bana mesaj atmış. Oh, bittiğine inanamıyorum. <laughs> Ben bunu hak etmiyorum. <laughs> Aa, neyse ki dondurmamız var. Ay, kaşıklar. Tamam, geçti. Ağzını şununla doldur sadece. Bir ısırık al. Bir iki. Ay, bu ne zamandır bozukta Bella. Hayatında hiçbir şey mi doğru gitmez? Bunu düzeltebilirim. Erisene dondurma hadi. Aa, sanırım şimdi tamam. Biraz su. Ay, sıcakmış. Ki tam böyle olması gerek. Dondurmayı sıcak suya batır. Bu kadar yeter. Vicky biraz rahatlayacak. Evet. Krema kıvamında bir mutluluk bu. Al bakalım Vicky. İstediğin kadar ye, tamam mı? Tam yağlı nefis bir şeymiş. Sen de al biraz. Bu dondurma hemencecik kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Ne dersin? Bu tüyolar mutfakta işine yarar mı? Bundan arkadaşlarına bahset. Ve bunun gibi daha fazla harika video için 123GO YouTube kanalına abone olmayı unutma.